Merhaba, bu videomuzda araç sürerken uyuyakalma, gözün yorulmasından kaynaklanan kazaları önlemek için yaptığım yazılımın çalışmasını sizlere göstereceğim. Bu yazılım sürücünün göz hareketlerine göre sesli uyarılar veriyor. Kişinin gözü açıkken herhangi bir bildirim yapmıyor. Kapalıyken sesli bildirim ve görsel bildirim ile kişinin dikkatini tekrar yerine gelmesini ve uyuyorsa da uyanmasını sağlıyor. Ayrıca bir de yüz olup olmama durumuna göre de uyarı veriyor. Yazılımı Python'da yazdım. Raspberry Pi kullanarak bildirim sistemini yaptım. Çalışmasına geçelim. Devre bölümünü de göstermek istiyorum şöyle. Şu anda yüz olmadığı için yüzün olmadığını belirtiyor. Buraya bırakalım. Bunu da buraya koyalım. Şu anda yüz olmadığı için bildirim veriyor. Yüzümü gösterdiğimde gözüm açıksa bildirim vermeyecek. Bakalım. Gözümü kapattığımda, yani gözümün yorulduğunda ya da uyuyakaldığımı algılayıp bildirim verecek. Bakalım. Açtığımda susacak. Yüzümü algılamadığında tekrar bildirim veriyor. Araba sürerken uyuyakalma, gözün yorulmasından kaynaklanan kazaları önlemek için yaptığım yazılımın çalışması bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.